Lan sesim geliyor mu?
Merhaba arkadaşlar, ben Cesur. Bugün sizlerle Roblox'un yepyeni bölümüyle daha karşı karşıyayız. Bugün arkadaşlar Roblox'ta Super Hero Tycoon oynuyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar burası benim evim. Burada 1 milyon mu var lan? Yok, biraz olmasını istiyorum. Yine. Güney'in arkadaş, geçen bölüm arkadaşlar izleyenlere için söylüyorum. 4000'e 40.000 demişim. 30.000'e şey demişim. Noktayı görmemişim, affedersiniz. Ya silah istemiyorum, ciddiyim bak, silah istemiyorum. 1 lira verdi lan. 1 lira. Bildiğimiz 1 lira. Şu evi de tamamlamış olduk. Süper yani. Bu bölümde evi tamamladık. Bir şu kaldı. Bu kaç lira? 59.000. 59.000. 59 bin. Şimdi arkadaşlar adamları rahatsız etmeye başlayabiliriz. Geçen bölümden kalan bir Hulk vardı buralarda. Onu görmek istiyorum. Hulk Bey, Hulk Bey. Hulk yeşildir. Aa, gökten adam yağıyor. Lütfen kırmızı şortlu olabilir misiniz? Bakın şuradaki süper bir kırmızı şortlu var. Lütfen kırmızı şortlu olun. Yeminle arkadaşlar yeni kırmızı şortlumuz.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Adam duvardan geçti lan. Gel buraya lan.
İbde. Merhaba. Lan Türk çıktı, dur yazalım. Merhaba. Şunu kapatalım bir dakika. Durun arkadaşlar, buna videoda olduğumu söyleyeyim, ben videodayım diyeyim. Selamun aleyküm de. Tamam. Ne yazsam bilemedim. Ne yazayım? YouTube. Çıkmıyor. Cesur Yumruk. Vay canına. İzle.
Ya yanlış anlayacak şimdi. Ucuz atlattım. Bakın tam ucunda kaldım maşallah. Burada turuncu şortlumuz, burada mor şortlumuz. Ebru Savran. Merhaba kardeşim. Ben de Türk'üm. Arkadaşlar biliyorsunuz bu bölüm Superman oluyor. Superman olarak uçmamız lazım tabii ki ama uçamıyoruz. Vay canına. Kardeşim ben de Türk'üm biliyor musun? Seni de uçurabilirim mesela. Ben şimdi seni uçurayım mı? Bak uçtun. Lan kaç bomba patlıyor. Kaç bomba patlıyor her yerde bomba patlıyor. Kaç bomba patlıyor. Aa! Bir şey yazmış mı Ecep kardeş? Bu ne? Ha bu Hulk. Bak üstte. Hulk. Hulk videosunda Hulk olamamıştık. Şimdi olalım. Adımlarımızı atıyorduk. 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 Olmaz olaydım kardeşim. Ben gidip Superman'ime geri dönüşmek istiyorum. Superman'ime dönüşmek için çok az kaldı ve çok mutluyum. Çünkü ben artık bir Superman olarak yaşamak istiyorum. Hulk zıpladı ama benim de geçen bölümde bir bok edemedi biliyorsun. Ay, ay, ya silah istemeyeyim dedim kaç defa dedim ya. Uzi ne? Uzi. Güzel ateş ediyorsun kardeşim, seni kim verdi bana? Verene kurban. Muah. Aha. Videoda olduğumu bilen kız. Selamünaleyküm. İsmin neymiş? 12 12 oğlum kardeş. Kırmızı şortlu kardeş. Beyaz şortum var ama kırmızı şortlusun çünkü kırmızı yeri saptın. Özür dilerim. Ne dedi? Bir şey dedi ama. Hayır. Kırmızı şortumuz da gitti. Aha para yağıyor. Para yağıyor. Ya bu ne ya, bu ne? Para yağdı az önce gördünüz mü arkadaşlar? 920 lira. Süper. Kendi götümü de arıyor. Ben kendimi de arıyormuşum. Şurada sıkıntı var. Benim götüm pelerine girdi. Ya da pelerin benim götüme girdi. Fark etmez. Ki Hulk. Hulk kardeşim. Sen Ebru Savan mı olmalısın? 4x4 Talha videodayım. Diyelim hemen. Merhaba. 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 Yanlış anlamasınlar lütfen.
Merhaba. Merhaba. Videodayım diyeyim hemen. Niye ben herkese video olduğumu söylüyorum? Videodayım. Bu Roblox'un yazımını hiç sevmiyorum ya. Yazalım, şöyle yazalım. Videodayım. Videodayım. Merhaba deyin. Lan ben yine Hulk'a gelmişim ya. Merhaba deyin arkadaşlar. Çünkü ben bugün sizinle beraber video çekmeye geldim. Bugün siz Cesur Yumruk'la beraber ünlü olacaksınız. Ünlü olmazsanız da bana ne, bakın kıvırıyorum. Pelerin yine götümüze girdi. Aha, evimizi tamamlayabiliriz. Kaç binimiz var? Oha, 144 binimiz var. Neyse arkadaşlar, gidip evimizi tamamlayalım hemen, bir dakikada çok çabuk olacak. Evimizi tamamlamak için gereken şey bir tane bu. Ulan bir şeye bastım, iki şey geldi. Lan kafam girdi buraya. Kafam girdi şimdi. Ha tamam. İyi ki biz de baka girmedik. Şimdi başkalarını yağmalamaya gideceğiz. Yine baka girdik. Arkadaşlar videoda baka girmeyi bazı kişiler çok seviyor fırsat olarak ama ben sevmiyorum. Niye mi? Bakta oluyorum. İyi. Silah yağdı lan. Herkes bir silah alıyor, ben almıyorum. Niye biliyorsunuz mu? Ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben yağmalayacak birini arıyorum ama herkes oyundan çıkmış. Ben o yüzden kimseye kapıyı açar mısınız? Lütfen. Merhaba yesem. Merhaba. Merhaba. Ya adam niye 375 vuruyor? Bende 100 var kardeş. 100 vur 100. Onu da vurma. 99 vur. 99. Arkadaşlar niye bunlar beni hep vuruyorlar? Billahi beni bin buluyor. Arkadaşlar yeni fark ettim, bu evi biri satın almış. Bura kimin evi size söyleyeyim mi? Vurma vurma abi, vurma abi, vurma. Videodayım da ondan diyorum, yoksa vurabilirsin. Kardeşim eşya atacaksın sanki ben gerizekalı mıyım oğlum? Eşya atacaksın bana.
Kardeşim bak şimdi. Füze atmadan önce şöyle bir şey diyeceğim. Bu kardeşimin eviydi eskiden. Bunu bu hale getiren kardeşimdi ve bu haldeyken alan bir ibneler var. Kardeşim şimdi ben buraya kolaylıkla çıkabilirim diyeceğim de olmaz. Çünkü benim evim artık iki katlı ve üstü kapalı. Benim o yüzden Spiderman'e gidip ondan şey almam lazım derken adam beni gelip önümden geçti. Lan ben Spiderman değilim, Superman değilim ben. Arkadaşlar hemen Superman olup geliyorum. Hızlı olmak benim işim. Arkadaşlar yine baka girdik. Ya, süper. Büyük, büyük. Arkadaşlar burada çok sıkışıyorum. Arkadaşlar bir dahaki bölümde olmamı istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Deyim ben yeterli olurum. Burada bir sürü kahraman var. Hemen isimlerini gösteriyorum size. Burada bir Spider-Man, Ant-Man, bir Thor, iki Thor, 3 Green Lantern, Spider-Man, Flash, Hulk olduk. Hiç boşuna istemeyin oğlum. Hiç sevmedim. Black Panther, Batman, Iron Man. Hangileri olmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün süper bir şekilde Superman olduk ve süper bir şekilde eğlendik arkadaşlar. Vurmayın lan. Video kapatıyoruz şurada. Arkadaşlar bir tane arkadaşımız oldu kırmızı şortlu diye. O kırmızı şortluyu da sevmiştim ama diğeri daha güzeldi de eğlenceliydi ya. Diğer bölümde istiyorsanız tamam arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay.